Selam millet, bu akşam Almanya'da iş bulma konusunu konuşacağız. Size canlı bir örnek üzerinden Almanya'da iş bulmanın püf noktalarını anlatacağım. Anschreiben yani motivasyon yazınızı, işte C V'nizi hazırladıktan sonra işte bir siteye gidiyorsunuz. Bu site hangi site olabilir? Stepstone olabilir, LinkedIn üzerinden olabilir. Birçok site var e, bu konuda. Ben Stepstone üzerinden sizlere canlı bir örneği göstereceğim. Nasıl başvuru yapmanız gerektiğini. Haydi başlayalım. Stepstone sitesine gidelim. Mesela yazılımcı diye bir arama yapalım. Entwickler diye bir arama yapalım. Bu Entwickler'i nerede yapalım? Mesela Frankfurt am Main'da yapalım. Yani Frankfurt'ta otuz kilometre çapında işleri arayalım. Yaptıktan sonra karşımıza ilanlar çıkıyor. Bu ilanlar üzerinden hangisine mesela Software Entwickler diyelim ki arıyor. C Sharp'la mesela bir tane programcı arıyorlarmış. Buraya tıklayalım. İşte burada genelde neler yazar? İşte bu meslek için istenilenler nelerdir? Gereksinimler neler falan gibi ayrıntılar yazar. Benim yaptığım yöntem daha çok bu Quality Hosting A G'ye gidip bu ilanı bulmak. Quality Hosting'i tekrar bir Google'dan aratıp ya da Quality Hosting yazıp kariyere, mesela kariyere yazdığınızda e, kariyere yazdığınızda Almanca karşınıza bu şirketin sitesi çıkacak ve bu şirketin sitesinde de kariyer sayfasına direkt gelmiş olduk. İlanın adı neydi? İlanın adına hemen bakalım. Software Entwickler C Sharp'tı değil mi? Direkt bunu kopyalayıp orada yazabiliriz. İlanın adını hemen arayalım. Hemen karşımıza ilan çıktı. Bu ilana basıp buradan mesela detayları daha ayrıntılı öğrenebiliyoruz. Mesela burada daha fazla bilgiler var yani Stepstone'dan daha çok daha fazla bilgiler var. İşverenin adresi, tek tek her şeyi yazıyor. Mesela hibrit, hybrides Arbeiten yani e, işte hem home office hem evden hem de şirketten çalışma imkanları sunuyor. Bu şekilde buraya gelip buradan Bewerben'e tıklayıp Bewerben'e tıkladığımızda da bayağı bir bilgileri soruyor bize. Sonra hangi Bewerbungsunterlagenları yirmi megabayta kadar e, atın diyor. Mesela bu tarz bilgileri Stepstone'un kendisinin içerisinde bulamazsınız. O yüzden en güzeli firmanın kendi web sitesine gelip oranın kariyer sayfasından bulmanız. Genelde Quality Hosting A G kariyer mesela Quality Hosting A G kariyer yazdığınızda ve bu iş ilanını da yanına yazdığınızda çok yüksek ihtimalle onu buluyorsunuz. Bu çok daha avantajlı oluyor. Arkadaşlar bir de bu konuda kesinlikle dikkat etmeniz gereken bir tane Excel dosyasına veya bir yerlere not alın. Tek tek hangi işe başvurdum, o işin ilanının linki mesela, ne kadar maaş istedim gibi ayrıntıları tek tek bir Excel sayfasına, dosyasına yazın ve bunları biriktirin. Sonra çünkü mesela bazen bir ay sonra, iki ay sonra size dönüyorlar, unutuyorsunuz mesela ne kadar maaş istemiştim, hatırlamıyorsunuz, çok sıkıntı olabiliyor. O yüzden sistematik bir şekilde başvuru yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü Almanya'da gerçekten E, uzun sürebiliyor. Bazen iki ay sonra size dönüş yapan firmalarda olabiliyor. Genelde bir, birkaç hafta içerisinde çağrılırsınız ama nadir de olsa uzun sürebiliyor. Şimdi bir diğer dikkat etmeniz gereken şey de Anschreiben. Mesela işte bu firmaya geldiğiniz web sitesinde firmayı hakkında biraz bilgiler edinmiş olacaksınız. İşte genelde About Us gibi yerler oluyor sitenin içerisinde. About Us kısımlarına girip e, firma hakkında e, ayrıntılı bilgiler edinebilirsiniz. Bu ayrıntılı bilgileri edindiğinizde Anschreiben, yani motivasyon yazınızın içerisinde o bilgilerden oluşan şeyler ekleyebilirsiniz. Hatta C V'nizi bile e, ilana göre değiştirebilirsiniz. Bu çok zahmetli olabilir her bir ilan için. Ama bir firmada gerçekten çalışmak istiyorsanız ve o firma mesela Mercedes diyelim ki ben Mercedes çalışmak istiyorum diyorsanız Mercedes'in sitesine girip oradaki her şeyi, yani About Us'ta işte yazılan veya işte ilanda yazılan her şeyi iyice ve okuduktan sonra C V'nizi ona göre bir düzenlenmeniz gerekebilir. Veya motivasyon yazısını ona göre düzenleyip göndermeniz gerekiyor ve motivasyon yazısı beyaz yakalı işlerde özellikle hemen hemen herkes istiyor. Hatta yani yüzde belki elliden fazlası şirketlerin bunu zorunlu koşuyor. Bazıları zorunlu koşmuyor ama zorunlu koşmasalar bile bence siz bunu yapın. Çünkü Almanya'da iş başvuruları arkadaşlar böyle. Yani mesela C V'de fotoğrafınız olması gerekiyor. Bunu isterler sizlerden. Fotoğrafsız gönderdiğinizde size cevap bile vermeyebilirler. O yüzden bu ülkenin kuralları bunlar, yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Anschreiben'ınızı ve C V'nizi ekledikten sonra bazıları hatta işte Zeugnis dediğimiz, yani karnenizi, diplomanızı, birçok şeyinizi ekstra isterler. Veya işte bir önceki iş yerinden size Arbeitszeugnis'iniz, yani iş karneniz varsa daha önceki iş vereninin sizin hakkınızda yazdığı bir değerlendirme elinizde varsa onları bile isteyebilir. O yüzden dosyalayıp güzelce veya P D F olarak bilgisayarınıza onları tutup her isteyene düzenli bir şekilde onları göndermeniz gerekiyor. Hatta mesela gönderdiğiniz dosyaların üzerine işte dijital olarak yolluyorsanız P D F dosyasının mesela adını işte Lebenslauf, yani Almanca C V yazıp işte tire deyip kendi adınızı yazabilirsiniz ve gibi. Yani bu şekilde çok orijinal bir şekilde başvuru yapmanız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, sadece beyaz yakalı işlerde değil, Almanya'da yani bir Kellner olarak yani veya işte normal bir lokantada aşçı olarak çalışacaksınız. Bunun için bile genelde C V istenir. Burası böyle bir memleket. Yani C V'siz de girebilirsiniz. Tanıdığınız olur. Girebilirsiniz. Ama genelde C V üzerinden başvuru yapmanız her bakımdan sizin için avantajlı olacaktır. Umarım hayalinizdeki işi bulursunuz. Eğer bilgiler faydalı olduysa lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve aklınızda herhangi bir soru varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin tecrübe ettiğiniz, başarılı olduğunuz bir yöntem varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.